Aston Villa için gerçekten zor. Mert Hakan'ın tepkisi biraz da bunaydı. Yani sağlık heyetinin oynayabilir raporu vermesi. Sayın Başkan Ali Koç basın toplantısında bir ifade kullandı. Okan Buruk'un en yakın arkadaşı hakem diye. Aslında orada bahsetti hakem Halil Umut Meler tabii ve Dzeko onunla görüşüyor, konuşuyor. Her futbolcunun başına böyle bir şeyler gelebileceğini dile getiriyor. Aslında orada ona mental anlamda destek veriyor.
İrfan 25 muhabire hoş geldin. Fenerbahçe Olympiakos'la eşleşti. Eğer o turu geçerse de Aston Villa ya da Lille eşleşecek yarı finalde. Yorumun nedir?
Nispeten kolay bir rakibe çektiğini söyleyebiliriz çeyrek final için. Olympiakos Fenerbahçe eleyebileceği bir rakip ama Aston Villa için gerçekten zor. Yani bu turnuvanın favorisi belki de yani şampiyon olabilecek ilk takım olarak nitelendirebiliriz ama tabii hiçbir maç oynanmadan kazanılmaz. Belki Aston Villa'yı konuşuruz ama belki Lille Aston Villa'yı eleyebilir. Fenerbahçe de Olympiakos'u eleyip belki Lille'de karşılaşabilir ama Fenerbahçe'nin Olympiakos'u yenerek çeyrek finalden yarı finale yükseleceğini düşünüyorum ben.
Ben de Fenerbahçe'ye başarılar dileyelim. Fenerbahçe'de sakatlıklara gelmek istiyorum. Sakatlıklarda son durum ne? Bir de son maçta Mert Hakan'ın da bir sakatlığı oldu Union maçında. İsmail Hoca ile de aralarında bir diyalog geçti. Çok fazla şey yazıldı bununla ilgili. Senden detayları öğrenelim.
Şöyle söyleyeyim, Trabzonspor maçında Çağlar Söyüncü, Joshua King forma, Mert Hakan Yandaş forma giyemeyecek. Bu oyuncuların 3 oyuncu sakatlıklar nedeniyle kadroda yer almayacak. Yine Becao'nun saha çalışmalarına başladı ama henüz takımla birlikte çalışmadı. Onun da son kontrol, yani cumartesi günü yapılacak son kontrolün ardından oynayıp oynamayacağına karar verecek ama ben riske edeceğini düşünmüyorum. Yine Bonucci takımla birlikte çalışmalara başladı. Bonucci Trabzonspor maçı kadrosunda yer alacaktır. Tabii Mert Hakan Yandaş'la aslında şunu söyleyeyim. Mert Hakan Yandaş'ın maç öncesi kasık bölgesinde ağrıları söz konusuydu. 1-2 gün dinlendirilmesi planlanıyordu. Maç öncesi kulüp sağlık heyetiyle bir toplantı yaptı ve bu toplantıda kulüp sağlık heyeti oynayabilir raporu verdikten sonra da Mert Hakan Yandaş kadroya dahil edildi ve 75. dakikada oyunu aldı ama bu kez de alt adalesinden bir sıkıntı yaşadı. Aslında Mert Hakan'ın tepkisi biraz da bunaydı. Yani sağlık heyetinin oynayabilir raporu vermesi oyuncunun yine sakatlanmasına neden oldu ama İsmail Kartal'ın bahsettiği gibi ilk şeyi kasık bölgesinde bir sıkıntısı vardı. Şimdi alt adalesinde sıkıntısı var. Tabii Mert Hakan da Trabzonspor maçında oynamak istiyordu. Son haftaların formda isimliydi. Fenerbahçe'ye hem attığı gollerle puanlar kazandırdı. Yaptığı asistlerle galibiyeti getiren isim oldu. Son haftaların formda ismiydi ama Trabzonspor maçında ne yazık ki kadroda yer almayacak sakatlık.
Peki bu orada verilecek tepki miydi Mert Hakan'ınki? Yani sonrasında hocayla bir görüşme oldu mu konuyla ilgili?
Yani mutlaka hocayla bir görüşme oldu. Onu söyleyeyim. Yani teknik direktörü İsmail Kartal oyuncuyla da bir görüşme gerçekleşti.
Çünkü hoca da kızdı o sırada Mert Hakan'a hani konuşuyor diye.
Yani şunu söyleyeyim, Mert Hakan oynamak istiyordu. Trabzonspor maçında da büyük ihtimalle ilk 11 sahaya çıkacaktı. Szymański'nin yerine 10 numara pozisyonda Yani 10 numara pozisyonunda da oynaması planlanıyordu ama o sakatlık yaşayınca kendisi bir moral bozukluğu yaşadı ve saha içerisinde aslında çıkarken de belki de tepkisi biraz da onaydı. Çünkü yani Mert Hakan Yandaş ile İsmail Kartal arasında herhangi bir sorun yok, onu belirtelim. Çünkü Mert Hakan Yandaş devre arası takımdan gönderecek isimler arasında geçiyordu. İsmail Kartal ona Mert Hakan'la yaptığı görüşmede Mert Hakan'a şunu söylüyor. Yani takımda kalmasını istiyor. Mert Hakan da savaşmak için tekrar forma giyeceğini düşündüğü için takımda kalıyor. Mert Hakan'a İsmail Kartal'ın şu sözü var. Senin de kendini göstereceğin zaman gelecek, sabret diyor. Ve o zaten o zaman gelmeye başlamıştı. Yani aralarında herhangi bir sorun yok, onu söyleyeyim.
Şimdi Trabzonspor maçına geçmek istiyorum. İlk önce senden bir muhtemel 11'i öğrenebilir miyiz?
Kalede Livakovic, sağ bekte Osayi, sol bekte Ferdi Kadıoğlu, stoper merkezde Djiku, Serdar Aziz ama Oosterwolde'yi de oraya bir parantez açabiliriz. Orta sahada İsmail Yüksek, Fred Szymanski, orta alan sağında İrfan Can Kahveci, solunda Tadic, ileride ise Dzeko muhtemel 11'ini bekliyorum. Aslında ideal 11'i Fenerbahçe'nin ideal 11'i diyebiliriz.
Evet.
Yani stoper tandemini çıkartırsak Fenerbahçe ideal 11'i ile Trabzonspor karşısında galibiyet arayacak.
Maçın hakemi Halil Umut Meler. Fenerbahçe hakem konusunda neden güvensiz?
Sayın Başkan Ali Koç basın toplantısında bir ifade kullandı. İşte Okan Buruk'un en yakın arkadaşı hakem diye. Aslında orada bahsettiği hakem Halil Umut Meler'di. O yüzden biraz güvensiz. Halil Umut Meler'in de Beşiktaş derbisinde, Galatasaray Beşiktaş derbisindeki yönetimi de ortada. Dolayısıyla hani Fenerbahçe yönetimi çok daha hakem, aslında Fenerbahçe yönetimi tüm kalan haftalarda deseler ki yabancı hakem yönetsin, Fenerbahçe zaten yabancı hakem istiyor. Türk hakemlerine yani genel anlamda çok fazla bir güveni söz konusu değil. Halil Umut Meler de hakem kötü hakemlerimizin kötü hakemler arasında iyi olarak nitelendirdiğimiz hakemlerden bir tanesi. Yani kötünün iyisi.
Peki Ali Koç basın toplantısında kral çıplak dedi mi?
Şöyle de birçok konuya değindi. Yani Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı'nın Mehmet Büyükekşi ile ilgili çok net ifadeleri söz konusu. Özellikle Süper Kupa krizinde yaşanan durumu tüm gerçekliği ortaya koydu. İşte Mehmet Büyükekşi'nin Ankara'ya bu sürecin en başında Fenerbahçe'yi suçladığını dile getirdi. Yine Sayın Dursun Özbek'in kameralar önünde farklı, kameralar arkasında farklı açıklamalar olduğunu söyledi. Bence burada net ifadeler var. Hem sponsorluk, Galatasaray'ın yaptığı sponsorluk anlaşmalarından tutun da futbolcularla yaptığı sözleşmelerdeki yani kamuoyuna da yansıyan gelişmeleri gündeme getirdi. Aslında çok net ifadeler kullandı. Kral çıplak dedi. Ama bundan sonra işte bu konularla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'nun harekete geçmesi gerekirdi ama şu ana kadar da herhangi bir harekete geçmedi.
Peki Ryan Kent'e gelmek istiyorum. Ryan Kent'in durumu ne? Hoca Ryan Kent'i neden tercih etti?
Öyle söyleyeyim, lig listesinde yer almıyor. Yani lig listesine bildirilmedi, UEFA listesinde yer alıyordu. Çünkü neden tercih etti Ryan Kent'i? Kanatlarda çok fazla rotasyon şeyi yok Fenerbahçe'nin. Çünkü King sakat ya ve ne zaman döneceği de belli değil. Herhangi bir açıklama yapılmadı. O bölgede Tadic'i Trabzonspor maçını düşünerek dinlendirmek zorundaydı ve o bölgede de Kent'i tercih etti. Kent'i tercih etmesinin nedeni bu. Çeyrek final mücadelesinde de Fenerbahçe Olympiakos karşısında Kent'i zaten kadroda göreceğiz, onu söyleyeyim.
İlk 11'de olur mu sence?
İlk 11'de olmaz ama kadroda göreceğiz. Sonradan oyuna dahil olur. Dediğim gibi King'in sakatlığı ve orada Trabzonspor maçını düşünerek Tadic'i dinlendirmek istemesi nedeniyle Kent'i ilk 11'de değerlendirdi teknik direktör İsmail Kartal.
Son olarak İrfan Can Kahveci'ye gelmek istiyorum. Geçen sezonun en tepki gören oyuncularından, hatta bu sezonun başında da tribünler tarafından ıslıklanmıştı. Olumlu anlamda İrfan Can Kahveci'ye ne oldu, ne değişti?
İrfan Can Kahveci bir kere özel hayatına çok dikkat ediyor. Hani onu söyleyeyim. Aynı zamanda özel bir antrenör var. Özel antrenör eşliğinde de hem fiziksel hem çalışmalar yapıyor takım antrenmanının dışında. Yani fazla sakatlık yaşamadığını görüyoruz. Bu önemli. Yine sezon başındaki bir olay var. Onu söyleyelim. Sezon başında yine İrfan Can Kahveci sezonun ilk maçıydı. Avrupa Konfederasyon Ligi ön eleme maçında. Yine taraftardan biraz tepkisi söz konusuydu ona. Ancak şunu net bir şekilde söyleyelim. O orada Can Bartu tesislerine gittiğinde bir de yine morali bozuk bir şekilde otururken Dzeko ve Tadic geliyor ve Dzeko onunla gülüşüyor, konuşuyor. Her futbolcunun başına böyle bir şeyler gelebileceğini dile getiriyor. Aslında orada ona mental anlamda destek veriyor. Biraz da hem takım arkadaşlarının ona verdiği destek, kendisinin daha fazla sahaya konsantre olması anlamında bu sezonda en skora dönemini geçirdiğini görüyoruz İrfan Can Kahveci'nin. Gollerini atmaya devam ediyor, asistlerini yapmaya devam ediyor. Sezon başında istese çok iyi bir kulübe, iyi bir bonservis bedeliyle gidebilirdi. CSKA Moskova'nın ilgisi söz konusuydu. İkili rakamlardan bonservis bedeli teklif edilmişti. Bir ara gitmeyi düşündü ancak daha sonra Fenerbahçe'de kalmayı tercih etti. Bence de iyi ki de kalmış. Çünkü İrfan Can Kahveci kalitesiyle, attığı gollerle, yaptığı asistlerle Fenerbahçe şu anda en önemli oyunculardan bir tanesi. İrfan Can Kahveci oynamadığı zaman da kanat bölgesi, özellikle sağ kanatta tam işlemiyor Fenerbahçe'nin sağ kanadı. Tamamen hücum atları, hücum yönleri sol kanattan yapmaya çalışıyor ama İrfan Can Kahveci olduğu zaman her iki kanatta çok rahat hücum anlamında Fenerbahçe'ye katkı sağlıyor.
Teşekkür ederiz. Haftaya görüşürüz.